Herkese günaydınlar. An itibariyle yapmış olduğumuz işlem PESA işlemi. Bu ne anlama gelmekte? Açılımı perkütan epididimal sperm aspirasyonu. Bu işlem özellikle ana meni kanallarında tıkanıklık olan hastalarda, bunun çeşitli sebepleri olabilir. Operasyonlar olabilir, doğuştan gelişim bozukluğu olabilir, önceden geçirilmiş olan fıtık operasyonları olabilir, inmemiş testis operasyonları olabilir. Bu tip hastalarda ana meni kanalları tıkandığı için içeride üretim olsa bile dışa sperm çıkmamakta. Ee, bu tip hastaları belirleyip özel e, bir işlem yapmaktayız. PESA işlemi yapmaktayız. Bu işlem sırasında özel medyum içeren spermlerin yaşayabileceği bir sıvı bu. Enjektörle testisin üstündeki yapılara girmekteyiz. Bakın şurada gördüğünüz gibi şu testisimiz, şu da bizim sperm alacağımız epididim dediğimiz doku. Oraya enjektörle giriyoruz. Bakın şurada gördüğünüz gibi ve negatif basınç uygulayarak sperm olma olası olan sıvıyı çekiyoruz. Evet, uygulaması çok basit bir işlem gördüğünüz gibi. Ve daha sonra bu sıvıyı incelenmek üzere odamızda hazır bulunan embriyolog arkadaşımıza veriyoruz. Evet, işlem, bu işlemin ismi PESA, perkütan epididimal sperm aspirasyonu. Şimdi sıvımızı e, odamızda bulunan arkadaşımıza veriyoruz ve e, ondan gelecek olan cevabı bekleyeceğiz. E, Melek Hanım, sonuçlar nasıl?
Hocam bol miktarda hareketli sperm gözlendi, pozitif.
Evet, e, hastamızın sonuçlarını aldık. E, bol miktarda hastada sperm bulundu. Bu tabii bizim için sevindirici. Bulmuş olduğumuz bu bol miktardaki spermi e, bölüm kısım kısım ayıracağız ve bunları özel azot tanklarında saklayacağız. Ve ilerleyen yıllarda tekrardan işlem olmaması adına tekrarlayan tüp bebek işlemlerde kullanabileceğiz. Hastamıza tekrar geçmiş olsun, hayırlısı olsun.